Herkese selamlar. Ee, yine birlikteyiz. Ee, yine aracımızın problemleri çıktıkça videolar hazırlamaya devam ediyorum. Ee, biliyorsunuz bir önceki e, videomda e, enjektör değişimi yapmıştık. Enjektör değişiminin sebebi de e, birazcık titreme vardı ilk kalkışlarda aracımda. E, ve bir koku var demiştim, size bahsetmiştim. E, çok yoğun bir koku vardı aslında. E, kokuyu çözebildiğimi düşünmüştüm ilk başlarda. E, ama e, ilk başta koku gelmedi. Herhalde ben algılamadım, rüzgardan dolayı kokuyu duymadım ama yani e, on üzerinden e, altısını çözmeyi başardım. E, koku hala devam ediyor ama. E, tabii araştırmaya devam ediyorum çünkü e, kokudan halen rahatsızım. Herhalde benim bir hassaslığım var, burnumla ilgili bir hassaslık. Çünkü yoldan geçen arabalarda da aynı kokuyu alıyorum ve gerçekten rahatsızlık veriyor. Bazı ustalarımız veyahut da bazı hani arkadaşlarımız bu işten arkadaşlarımız kokunun hafif kokunun normal olabileceğini söylüyorlar ama ben bu araçların hiç koku yapmadığını şahidim. Ve ben kendi aracımda o kokusuzluğu arıyorum. Belki hassas olabilirim ama gerçekten istediğim bir şey bu. Ve bunun yolunda da harcamaya, masraf etmeye devam edeceğim. Ee, dediğim gibi daha önce de araç on dört yaşında ve artık yavaş yavaş revizyon olması lazım. Küçük küçük parçaların değişmesi lazım. Sensörlerin yenilenmesi lazım. Ben öyle bir fikre sahibim daha doğrusu. Ee, yavaş yavaş değiştiriyorum. Mesela bugün map sensörünü değiştireceğiz. Ee, map sensörü e, aracın egzozunun e, emisyon değerlerine e, bir e, yönlendirici konusunda, yani araca ne kadar e, mazot püskürtüleceğine karar veren parçalardan bir tanesiymiş duyduğum kadarıyla. Yani çok e, emin olmamakla birlikte öyle bir e, karakteri olduğunu düşünüyorum. Birazcık da araştırdım, öyleymiş yani. Sözüm ona yani. E, evet, bugün map sensörümüzü değiştirerek başlayacağız. E, o özlediğim eski günlerdeki gibi böyle kokusuz, hani sadece vantilatör etkisi yaratan bir egzoz hayal ettiğimden dolayı e, bunu değiştireceğim. Bakacağım, kokmaya devam ediyor. Ondan sonra atıyorum M A F sensörünü değiştireceğim. E, zaten ikisi etkili parçalarmış. Yani yaşlandılar artık yani. Bunları yavaş yavaş hortumlarını, turbo hortumlarını, işte ne diyeyim termostatını yavaş yavaş değiştirerek aracımızı daha sorunsuz bir hale getireceğiz. Yani e, satıp başka bir araba alabilirsin. Ama işte yeni sorunsuz bir araba da benim ilgi alanıma girmiyor. Sorunsuz arabalar genelde de çok sorunsuz oluyorlar. <laughs> Yağını, bakımını, suyunu değiştir, yola devam et şeklinde. Biraz sorun olsun. Hayatta böyle tuhaf tuhaf mekanik şeylerle uğraşmak ilgimi çektiğinden dolayı e, Devam. Problemleri çözeceğiz. Evet, bunu bir değiştirelim. Bakalım aracımızdaki egzoz koku problemi çözülecek mi? Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere atölyemden sesleniyorum ilk defa. Ee, böyle bir küçük bir atölye olma e, hayalim vardı çok eskiden beri. Yeni yeni böyle küçük bir atölyeye kavuşuyorum. Ee, böyle ilgisi, alakası, hobi ile ilgili e, bu tip şeylerle uğraşmak isteyen arkadaşlara da Allah nasip etsin böyle bir şey. Ee, daha benim işte bir iki sene öncesine kadar böyle bir e, imkanım yoktu. Yeni doğdu. E, mutluyuz, heyecanlıyız e, ve e, hayatımıza renk katıyor. Ailemizin ekonomisine de katkısı sağladığı için e, çok e, atölyemi seviyorum diyeyim. E, hadi bakalım şunu değiştirelim artık. Gördüğünüz üzere map sensörümüz hemen emme manifoldumuzun arkasında bir yerde duruyor. Evet, şimdi neyle deniyorum? T yirmi ile deniyorum. T yirmi açacak mı? Evet, T yirmi birebir oldu. T yirmi bir ile şunu bir çıkartalım şuradan. Üzerindeki kodları aradım bir süre. Bulamadım maalesef. Yani yıllar geçince maalesef yıllar geçtikçe üzerindeki kodlar değişiyormuş. Bir arkadaş söyledi. Arayıp duruyorsun yoksa. Evet, şunu elimizle çıkartalım. Ve inşallah civatayı düşürmeyiz. Hop. Evet. Sıkı tut. Evet, yerinden çıkartalım artık. Hop. Şunu bir çıkartalım şöyle. Soketi komple çıkartmadan olmayacak. İki elimi kullanmam lazım.
Evet. Bu ne arkadaş? Ha, şuradan düğmesine basmak gerekiyordu. Şöyle. Şuradan basıp açıyorduk değil mi? Ha, pardon. Burada düğmesi varmış. Vallahi iyi ki kırmıyoruz ha. Bir de kırsak nelerle uğraşacağız ya. Ara sıra temizliyorum böyle bu şekilde. Şu yenisini getirelim de bir karşılaştıralım. Evet. Eski parçamız şudur. Bilmiyorum görünüyor mu? Görün lütfen. Rakamlar net bir şekilde okunuyor. Ben bunu aradım. Ama bu eski model olduğu için hani eskileri böyle çıkıyormuş ama yenileri artık şu şekilde. Ee, rakamları da değişmiş üzerine. sıfır iki yüz seksen bir sıfır sıfır altı sıfır yirmi sekiz e, kodu var üzerinde. Ee, O M parça numarasını zaten belirtmiştim zaten daha önce. O M numarasını da söyleyelim size. Evet, şöyle. Hazır buradayken. Evet. Parçanın üzerindeki rakam şudur. Şurada gördüğünüz O M numarası arkadaşım. Ee, beş yüz elli iki yüz doksan iki doksan sekiz. Eğer Euro dört ne diyeyim E G R'si işte ne diyeyim boğaz kelebeği olmayan bir e, bir üç multijetiniz varsa bu ona uyan parça kardeşim. Ee, dediğim gibi birçok parçaya birçok araca uyan map sensörü bu. Birebir benziyorsa, bir de aracınız Euro beş değilse şu parça doğrudur arkadaşım. Evet, takıyoruz, hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Ee, M E S neydi açılımı? Map sensörünün Mass Airflow Pressure mıydı? Yani mutlak araçlı aracın emme manifoldundaki mutlak basıncı ölçerek E Q bilgi sağlıyor ve bu e, E Q bilgi sağlaması ile beraber E Q aracın enjektörlerine, piston yuvalarına ne kadar e, yakıt püskürtüleceğine karar veriyor şu cihazda arkadaşım.
Ee, ümit ediyorum ki problem bunda olsun. Ve sadece bununla problemi çözeyim ama e, herhalde büyük ihtimalle e, map sensörünü de değiştiririm. Çünkü araç artık on dört yaşında bir map sensörüne gerek yok. Artık yenilemenin, güncellemenin vakti geldi diyorum diyerekten takmaya başlıyorum. Görünüyor mu? Ee, sen de göreceksin arkadaşım orada nerede olduğunu. Zannedersem şurasıydı. Tam burası. Evet. Takalım. Yani bununla sisteme bağlanıp e, parçayı değiştirdim diye bir uyarı yok. Eğer e, yakıt basınç sensörünüzü değiştirirseniz ancak o şekilde bir ben sensörümü değiştirdim diye bir e, düğmesi var. İşte ne diyeyim, Multi EcoScan programında bilgisayarla bağlanmak için. Ama map sensöründe bulamadım. E, direkt takınca tak çalıştır moduna geçecektir diye tahmin ediyorum. Deneyeceğiz. Evet. Map sensörünü arada sırada bakıp temizlemek gerekiyor ama bunu ıı, balata spreyiyle temizlememek gerek sanırım. Balata spreyi kullanmamak gerekiyor. Yani ilk başta seni yanlış yönlendiriyorlar. İşte ne diyeyim, boşuna değiştirdi. Map sensörünü boşuna değiştirdi. Araban eskidiyse artık hani al bir tane yenisini tak dene. Ha gitti. Neyse onu takarız. Buluruz. Yani map sensörünüzü boşuna değiştirmeyin diye çoğu arkadaş yanlış yönlendirme yapıyor. Kardeşim map sensörü o kadar pahalı bir parça değil yani. Alıver değiştiriver. Aracın kokuyorsa ilk bakacağın e, parçalardan bir tanesi, biri map sensörü, ikincisi map sensörü. Tamam mı arkadaşım? Yani başka da parçada arama. İlk başta e, aracında bir koku varsa bakacağın şeyler bunlar. Buraları balata spreyiyle temizleme arkadaşım. Duyuyor musun beni? Evet, taktık, bu kadar basit bir işlem. Ee, bakalım göreceğiz. Şimdi aracımızı bir çalıştıralım. Evet, marşa basıyorum. Hazır mıyız? Evet. Işıklarımız. Bismillah diyorum. Bismillah.
Evet. Devir sayacımız oynamaya başladı. Ama ilginçtir. Aa, çok ilginç. Çok ilginç. Ee, şu devir ibresi birin üstüne birazcık daha yaklaştı. Ve oynamaya devam ediyor. Göreceğiz. Evet. Biraz gezelim bakalım ne olacak. Aa. Bir şeyler yapıyor ama ben de anlamadım. Bakacağız. Evet. Egzozumuzun başındayım. Koku gitti deme bana sakın. Bak koku gitti. Hayır hayır, mümkün değil. Hayır, benim o kadar uğraştığım ve masraf ettiğim koku öyle hemen gitmiş olamaz. Deme lan. Galiba problem e, arkadaşım map sensöründeymiş galiba. Çünkü koku çok azaldı. Allah Allah. Bir gezeyim geleyim ben ya. Evet arkadaşlar. Problem gerçekten çözüldü galiba. Hmm, en iyisi mi ben bunu birkaç gün deneyeyim böyle. Denedikten sonra atayım videoyu. Ee, yani net bir bilgi içerirsin sizin için. Ee, zannedersem aracınızın egzozundan çiğ mazot kokusuna benzer bir koku geliyorsa e, büyük ihtimalle sizin probleminizin ana kaynağı map sensörü arkadaşım. Çünkü koku gerçekten bariz bir şekilde kayboldu. Belki başka bir cihazda problem var. Söküp taktıkça koku bir anlık gidip geri geliyor. Birkaç gün ben bunu kullanayım. Kullandıktan sonra bu videoyu atacağım. Ee, size net bir bilgi içersin. Ee, zannedersem problemi çözdük arkadaşlar. Ee, şöyle bir gittim geldim gezdim. Bir on kilometre dolandım geldim. Ee, şu anda e, aracın dibinde durutmaması gerekiyordu. Gene böyle bir hafif bir koku gelmesi gerekiyordu. Ama şu anda o kokuyu almıyorum. Alıyorsam da çok çok ama çok hafif bir koku alıyorum. Hmm, zannedersem bir e, katalitik konvertör temizleyicisiyle problemi komple çözeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, başardık. Artık egzozum yani kokmuyor diyebilirim. Ee, çok e, tolere edilebilir bir koku. O da normal çünkü uzun süredir, yaklaşık uzun zamandan beri e, bu kokuyla e, cebelleşiyordum diyeyim. Yani bazen arabanın yanına bile yaklaştırtmıyordu. Neyse, enjektörümüzü değiştirdik, e, değiştirdik ve enjektör değişiminden sonra yine e, ilk başlarda gene kokusuzdu ama sonra yavaş yavaş e, koku gelmeye devam etti. Şiddetlenmeye başlayacaktı belki de yapmamış olsaydım bu map sensörü değişimini ve enjektörlerin memelerini belki bir daha bozacaktık. Yani e, ben e, bu map sensörünü çok önemsemiyordum açıkçası. E, Neden? Çünkü ufacık bir şey. Hani ne, ne yapabilir ki diye düşünüyorduk. Meğersem e, gerçekten egzozunuzun kokusuna e, birincil derecede bir etki ediyormuş. Ona şahit oldum. E, yaklaşık bir buçuk senedir çekiyorum, araştırıyorum, internette bulunmuyor. Ne diyeyim, koku problemi diyorum, olur öyle diyor. Ustaya soruyorum, de, düşük devirli kullanmışsındır diyor. Ee, çözememiştim ve çoğu insan da çözememiş durumda. Çünkü görüyorum e, hemen hemen herkesin, yani dizel arabası ve ileri kilometrelerde olan arkadaşların e, araçları, dizel araçları e, hemen hemen hepsinde bir koku var. E, şimdi inşallah e, bir gün YouTube'da arayacaklar e, ve o YouTube'da e, beni görecekler ve e, map sensörünü değiştirecekler. Daha temiz bir e, çevrede yaşayacağız inşallah. Yine başardım yine. Yine sosyal sorumluluk e, projesi olarak bu ödülü alıyorum falan sizin için. <laughs> Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok da sağ olun. <laughs> Ee, İnşallah e, çevremizde, sokaklarımızda böyle kokular duymayız. Gerçekten rahatsız edici koku, özellikle dizel kokusu çok rahatsız ediyor. Ee, sağlıcakla kalın. Ee, İnşallah e, aracınızda çok fazla ciddi sorunlar olmadan e, problemlerinizi siz de çözersiniz. Ee, dediğim gibi egzozunuz kokuyorsa muhakkak map sensörünü değiştirin. Hoşça kalın.